Parkın yanında abi hemen Yugoslavya Müzesi var. İsterseniz oraya da ziyaret edebilirsiniz. Alt taraflar biraz inşaat halinde, giriş buradan şu an. Müzede bugün parti varmış abi. O yüzden müze böyle, göstereyim size etrafı. Millet kopuyor. Çok kalabalıklaştı yani. Yani ben yolda geçerken <laughs> gördüm, müze yazıyordu. Bir bakayım dedim ne var ne yok diye. İçeri en azından bir soluklanayım falan dedim. Bir baktım abi içeride parti var. Yani her ayın son perşembesi böyle bir etkinlik oluyormuş burada. O yüzden hem de giriş de ücretsiz. O yüzden gelirseniz ay sonuna denk getirmeye çalışın. Müze gerçekten güzel. Ama bir kısmı kapandı sanırım. Bilmiyorum, bakıyorum ama. Bahçesi falan çok güzel yani. Dediğim gibi Yugoslavya Müzesi. Mesela şu abimiz, hemen bakalım. Mesela bu 46'dan kalma özgürlüğün yıl dönümü ithafen hediye edilmiş. İlginç, hani heykele ilginiz varsa mutlaka gelebilirsiniz. Bu kısımda müzenin laboratuvarıymış. Hemen şöyle içine bakalım. Gördüğünüz gibi Yugoslavya'nın tarihi de var. İşte sonra parçalanması vesaire. İşte Sırbistan, Makedonya vesaire. Vay be. Eski Yugoslavya'dan neler neler kaldı. Kaç ülkeye ayrıldı ya. Şunlar eski paralar. Burada eski eşyalar vesaire var. Eski silahlar. Şöyle hızlıca geçeyim ben. Yugoslavya'ya ait bir de bildiğiniz gibi bir kütüphane varmış ama o arkadaşım dün dedi. Savaş sırasında yanmış yani, tahrip olmuş. Bombalanmış bildiğim kadarıyla. O yüzden orada bayağı büyük bir kayıp olmuş. Şu bizim şeye benziyor. Aynı Türk kahvesi yapım şeyine benziyor. Yo, şu değişik bir şeymiş. Benim en çok hoşuma giden <laughs> şunlar oluyor. Vay be. Burada eski kıyafetler var. Bu da fena duruyor ya. Şöyle hemen genel olarak göstereyim.
Bunlar da Tito'ya doğum gününde verilen batonlarmış. İlginç. Şunlar çok ilginç ya. Eski silahlar çok hoşuma gidiyor aslında. <laughs> Şu taramalı. İşçi kardeşimin heykeli. Bu da bir madencinin heykeliydi. Böyle yani eski resimler falan var. Eski kelepçeye bakın. Bu da Dünya Savaşı'ndan kalma video. Bu da biliyorsunuz ilk Sovyet kozmonot mu diyeyim? Yani kozmonot yazmışlar zaten. Yuri Gagarin'e ithafen yapılmış. Burada çeşitli madalyalar falan var. Bu da Sniper'ın babası herhalde. Şundan hiç görmemiştim daha önce. <laughs> İlginç bayağı. Çok güzel şeyler var ya. Bu da Irak'tan bir hediye. Burada mineraller falan var. Burası da böyle son kısım. Bu da soliter oyunundan oyunuymuş ayrıca. Yani eski bayraklar. Bu fil dişi yapım sanırım. Bu da Finlandiya'dan gelen Pukko bıçakları hediye edilmiş. Bu da Taç Mahal'in bir maketi. Mermerden yapılmış ama. Abi şu eski şeyler hastayım ya, baksana. Nasıl bir işçilik var baksana şunlara. Müze birkaç kısmından oluşuyor abi. Diğer kısmını da ziyaret etmeyi unutmayın. Bu da Yugoslavya'da mesela gençlerin böyle jimnastik falan yapması için hep beraber toplanıp böyle şeyler yapıyorlarmış. Böyle müzik eşliğinde hareketler yapıyormuş. İşte insanların daha sağlıklı olması için tabii ki böyle toplu egzersizler oluyormuş. Bu da Tito'nun çalışma masası sanırım. Yani okuduğum kadarıyla Tito yaklaşık yani tüm Yugoslavya zamanda hükmetmiş yani. Bayağı da <laughs> başında kalmış abi, hiç bırakmamış adam ölene kadar. Burada da yoldaş Tito ölü yazıyor. 87 yaşında falan ölmüş. İnsanlar tabii müzeyi gezmeye değil de eğlenceye gelmiş. Ama arada gezenler de oluyor. Olsun yine de iyi bir güzel bir etkinlik bence yani. En azından müzenin ziyaret edilmesini de arttırıyor yani. Daha sosyal ortamlar sağlıyor yani. Abi müze dediğim böyle olur işte ya. <laughs> Şimdi müzeden çıktım. Bizde nasıl Murat 131 var ya, onlarda da Zastava var herhalde. Skala 55 model yazıyor. Bu daha yenisi de olabilir, bilmiyorum artık.
Ama güzel bir araç. Markete uğramadan geçmiyoruz. Burası da arama marketmiş. Bakalım ne var içinde. Şöyle hızlıca bir geçelim sadece. Çok detaylı gösteremeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın. Fiyatlar şu şekilde. Marketler güzel ya. Yani ne arasanız var zaten. Bir de peynirler falan bizimkilere benziyor biraz. Danimarka'da yediğim şey bile var. Tereyağı. İsmi aklıma gelmiyor. Benim böyle bir gofret görmediniz. <laughs> Çok büyük. Sanırım tatlı falan yapmak için bu da. Şöyle hazır kek de var. Hanımlar sever. Bir de zaten üstlerinde yok. Bayağı çeşit var. Şu çok içiliyordu. Şu yerel bira sanırım. Şundan da gördüm ara sıra. Şunlar da abur cuburlar. Burası candan senin için <laughs> çekiyorum. Her yerde var zaten. Şunlar da çikolata çeşitleri. Vallahi hangisi yerel bilmiyorum yani. Sonra şunu da göstereyim. Çıkalım. Şunları anladım. İşte protein ve karbonhidrat kaynağı olarak <laughs> bir şeyler aldım. Şu balık zaten. Muz, fıstık, baget ekmeği, bir de şu ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ekmeği üstüne sürülüyor ama değişik bir şey diye aldım. Bilen varsa altı yorumlara yazsın. Hepsi 780 dinar tuttu. Yani yaklaşık 6 euro falan sanırım. Şöyle bir şey abi. Tadı sarımsaklı krem peynire benziyor yani. Bir de içinde bir ot var sanırım. Kiliseye bakın, buradan bile gözüküyor. Ve bu hani en yüksek kilise kim yapacak gibi <laughs> ufak tartışmalar falan var galiba. Ama Sırbistan'la Bulgaristan arasında bir de onu tam hatırlamıyorum yani. Abi şehir akşamları da çok güzel oluyor. Yani kamerada çok belli olmuyor ama çok güzel bir manzara var. Yani akşamda bir dışarı çıkın yani mutlaka. Abi burada da hacı malzemeleri satıyorlar galiba. Böyle bir şey dükkanı ilk defa görüyorum hayatımda. <laughs> Şöyle ilginç şeyler var. İçeride de gerçi şaraplar falan varmış. Değişik bir dükkan. Bu dün yürüdüğümüz Kneza Mihailija. Telaffuzum bilmiyorum nasıl oluyorsa. Yani dükkanlar kapalı aslında. Ama insanlar yürüyor yani. Bir şey de yapmıyor. <laughs> Sadece şeyler falan çıkıyor böyle. Mısır yapan, böyle patlamış mısır satan yerler var. İşte ondan sonra ufak tefek dükkanlar var. Bayağı da Türk de var. Yani turla gelen de var. Gördüm yani. Yani İstanbul'a da yakın olması, Türkiye'ye yakın olması da şeyi sağlıyor. Buraya insan gelmesini sağlıyor. Burada da yine şubesi var. Saat 11.30 falan oldu. İnsanlar iyice çekilmeye başladı. Ben de yatmaya gider gençler. Allah'a emanet olun. Şu Amerikan filmlerinde olan şey var ya, şuraya basıyorsunuz. Yani çok susarsa da buradan su içebilirsiniz. Böyle göstereyim size.
Şurada da kardeşim piyanoyu öttürüyor. <laughs> Orgunu. Sırp müzikleri dinlemek isterseniz de şuraya gelebilirsiniz. Ruska diye bir yer. Bakın burada her yer kumarhane. Şurası kumarhane. Şurası kumarhane. Şurası da kumarhane galiba. Şurası da bizim şiş kebap çalmış galiba. Şiş cevap yazmış. Şurası kumarhane. McDonald's'ı görürseniz internete bağlanabilirsiniz. <laughs> McDonald's'tan şaşmayın baba. <laughs> Börekler tam bizimkilere benziyor ya. Yani böyle hamur işleri falan filan bizimkilere benziyor baya. Tatlar da benziyor tabii ki. Şimdi McDonald's'a geldim. Yeni video yükleyeceğim. Çakallar şarj koymamış ama ben tabii ki çözüm buldum. Bende powerbank vardı. Powerbank'i şuraya taktım. Telefonum da şurada duruyor. Şimdi yeni videoyu yapmaya çalışıyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Taksiler de böyle baba. Abi bir yerde taksiler, yani taksilerin seviyesinden ülkenin seviyesini çıkarabiliyorsun artık. Mesela Hollanda'da falan, Danimarka'da hani Tesla'dan taksi yapanı gördüm ben. Mercedesler zaten taksi orada. Yani ülkenin seviyesi düştükçe <laughs> taksilerin seviyesi de düşüyor yani. Baba bu nedir ya? Limuzini gördük de hamurdan limuzini de ilk defa görüyorum ha bak siz de. <laughs> Bu sayede görmüş oluyorsunuz. Bu neye kadar ha? <laughs>
Dear guests, we are now in front of one of the oldest schools, elementary schools in Belgrade. And the fun fact is that the first basketball game in Belgrade was held here was played in backyard of this school. And you know, basketball in Serbia, that's a national sport.
Yeah. Thank you very much. <laughs> Burası da kafan deniliyormuş. Yani hem böyle kahve içildiği hem yemeğin yenildiği bir yer. En eski olan yer burasıymış. Burası da en büyük, en eski kiliselerinden birisi. <laughs> Cami diyecektim. Ulan bu BN kim lan? İstanbul'da da yapıştırmıştı bunları. Adam da geziyor herhalde. Bilmiyorum, anlamadım. Ya da grafitici mi artık nedirse. Şimdi ben Belgrad'da normalde gidecektim. Sonra bir şeyler oldu, birkaç gün daha kalayım dedim.
Bir türlü çıkamadım şehirden. Buradan da Romanya'ya gideceğim büyük ihtimal. Timișoara diye bir yer. Bir planları bir yapalım. Ondan sonra yine bilgilendireceğim. Abi bugün bir olaylar var ama tam çözemedim. Böyle yürüyüşçüler var. Her yerde polis var böyle. Yani denetim sık gibi sanki bugün. Bir şey var ama anlayamadım. Bazen protesto falan oluyormuş, eylemler oluyormuş. Yani buranın bir kısmı NATO'yu Avrupa Birliği'ni istiyor. Bir kısmı istemiyor ama NATO'yu kimse istemiyor. Çünkü bildiğiniz gibi burayı NATO bombalamış zamanda, yani savaş olmuş. O yüzden NATO'yu kimse sevmiyor. Hani anladığım kadarıyla. Abi burada müzik yapan çok insan var. Böyle para kazanıyorlar, gösteri yapıyorlar. Türkiye'den gelen insanlar da var. Hani bileklik falan da, bileklik vesaire satıyorlar. Yani burası hani vize de olmadığı için bizim için en azından insanların uğrak yeri olmuş yani. Burada bu patlamış mısır meşhur, bir de şu közde mısırla kestane yapıyorlar. Dikkat ederseniz bakın kestaneye. Bazı kelimeler gerçekten Türkçe'den kalmış, Osmanlı'dan bayağı kelime almışlar yani o zamandan. Mesela Kalemegdan, dün arkadaşım söyledi. Kalemegdan yani kale meydanı aslında, oradan geliyor. Taş meydan var mesela. Taş meydan ama onlar farklı yazıyor tabii ki. Türkçeden kalan bayağı bir şeyler var. Bir de hani Türkleri yani daha seviyoruz gibisinden dedi hani o arkadaşım dedi. Tabii bu Sırpların genel bir düşüncesini bilmiyorum tabii. Bu onu bana söyledi. Ama Rusları da çok seviyorlar. Hani onları işte savaşta korudukları için onlara ayrı bir sevgileri var. Ama Bulgarları sevmiyormuş. Onları Bulgarlar arasında savaşlar falan olmuş diye. Onlarla arası pek iyi değil. Yine <laughs> bizim mekanda online'ız. Akşam durumlar böyle. Akşamlar böyle gruplar geliyor. Adam kafasının önünde üstüne dönüyor, üstüne de yani hiçbir şey de takmamış yani. Helal olsun. Abi meydanları falan gerçekten çok güzel. Burası da Kalemegdan Parkı. Yani mutlaka gezersiniz yani buraları görürsünüz. Burası da Bayraklı Cami. Gelirseniz ziyaret edersiniz. Yani geçen cuma Gümülcine'deydim, Yunanistan'daydım. Bu cuma Belgrad'dayım. Bakalım haftaya cuma <laughs> nerede olacağız? Şöyle göstereyim sizlere de. Yani gerçekten korunmuş cami yani. İçerisi de taştan ama küçük bir cami. Şehri yani böyle karışık gezerseniz kafanıza göre çok yer var. Mesela burada freskolar varmış. Fresko galerisi.
Yani kendinizi atın sokağa, bir yerlerden illa bir sanat, bir müze çıkıyor, bir güzel bir kafe çıkıyor. Oturun bir şeyler için. O yüzden şehri böyle yaşayabilirsiniz yani daha güzel yaşarsınız böyle. Yani kaybolun şehirde. <laughs> Yani hat da alabilirsiniz. Hat uygun burada. O yüzden internet problemi de çekmezsiniz. Mesela sinema müzesi vardı. Orada bayağı film varmış, film arşivi varmış. Bir de ayrıca her günde film gösteriyorlar. Film gösterimleri oluyor. Hani oraya gidip izleyebilirsiniz. Akşamları yürüyüş yapabilirsiniz. Güzel bir şehir bana göre. Şehir artık çok büyüdüğü için mesela artık yerleşim yerleri daha çok sit alanlarına daha çok yaklaşıyor. Normalde belli bir mesafe olması lazımmış ama işte burada da yozlaşma, ne bileyim rüşvet falan olayları bayağı dönüyormuş. Özellikle küçük yerlerde. O yüzden bazı problemler var yani, ufak tefek de problemler var. Yani yaşayanlar için. Bir de şunu söyleyeyim, hani buradan da insanlar çok mesela Almanya'ya veya diğer Avrupa ülkelerine gitmeyi, çalışmayı istiyorlarmış. Gençlerin çoğu hani ona çabalıyor. Çünkü IT'de iyiler, IT sistemlerinde iyilermiş. Bir de basketbolda, onu da öyle demiştim. Çünkü insanlar yani Avrupa'da daha çok para kazanıyor ve niye burada kalıp az para kazansın ki, yani öyle düşünüyorlar. Bir de Novak Djokovic'in burada tesisleri varmış. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Çünkü Sırp asıllı biliyorsunuz. Burada ona bir belli bir yer vermişler ve orada kurs gibi bir şey veriyormuş sanırım. Kurs varmış yani, eğitim alanı varmış. Burası da sanırım LGBT'ler için bilgi merkezi. Böyle bir yer görmemiştim, o yüzden gösteriyorum. <laughs> Değişik geldi. Canınız baklava çekerse buraya gelebilirsiniz. Güzel bir mekan. Böyle kısım kısım oluyor ama artık bu video böyle olacak artık.